Evet Turgay'cığım, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk Perihan abla.
Bugün böyle bizlere şükür taşlarıyla geldin. İnanılmaz mutlu oldum.
Çok şükür.
E, tabii ki şimdi ben merak ediyorum şükür taşını anlatırsam bizlere. E, hani şükür taşı nedir, e, ne için var, siz yaparken, sen yaparken ne hissettin, hangi duyguyla yapıyorsun, enerjisi nedir? Böyle bir bilgilendirirsen mutlu oluruz.
Şükür taşı, ben beyin ile nefes alma egzersizlerini keşfettikten sonra Büyükada'da yüzerken keşfettiğim bir e, taş. Orada denizdeyken midye kabuklarının aynen bu şekilde suyun üstünde durduğunu gördüm. Arrival filmi var, Gelenler diye.
Hmm.
Oradaki uzay gemisine benzettim. Ya dedim ki o kadar güzel ve dengede duruyor ki ben bu e, midye ile bir şeyler yapabilirim diye içime bir hissiyat doğdu.
Çok iyi.
Sonra orada bu şekilde içi açık birçok midye kabuğu buldum. Ve bu midye kabuklarını taşlarla süslediğimde yapıştırma usulüyle çok hoş bir hava kattığını gördüm.
Evet. Evet.
Hem bir kelebek vari böyle ağır bir taş ama çok hafif bir görüntü.
Evet. Güzel.
Hem de iki insan elini açmış dua ediyor gibi böyle.
Evet.
Muazzam bir enerji hissettim ve bunları çoğaltmaya karar verdim. Evimde, evimin girişinde, balkonumda, birçok yerde şükür taşım var benim evde. Sonra sevdiklerimle paylaştım. Çünkü gelen giden birçok dostum var ve onlar da gördükçe ya bunlar çok güzel, çok büyük bir enerjisi var. Ben de onlarla paylaştım. Bazıları yani midyeyi şöyle kullandığımızda burası kulak gibi.
Evet.
Hayatı dinlemek, hayatı duymak, hissetmek. Burada bir sunak gibi o enerjiyi veriyor.
Evet.
İstedim ki insanlar da böyle sevdikleriyle e, vakit geçirirken daima şükürde kalsınlar.
Kesinlikle.
Gözlerinin önünde, e, evlerinin bir köşesinde şükür taşı olması bence çok güzel bir şey.
Evet.
Benim şükür videolarım da var meditasyon anlamında. E, şükür taşının enerjisine çok inanıyorum. Çünkü bir şeylere şükretmek o şeyi büyütüyor ve şükürde kalabilmek en büyük e, meziyetlerden biri bence.
Kesinlikle.
O şükür enerjisinde kalabilmek için de şükür enerjisini daima hatırlamak gerekiyor. Bir hatırlatıcı olarak sevdiklerimizin varlığına şükür olması açısından seninle paylaştığımda da sen de dedin ki Turgay çok mutlu olurum.
Evet.
Gerçekten de buraya çok yakıştı.
Şu an böyle nasıl mesela geldiklerinde, onlara dokunduğumda, buralara dizdiğimde, evet ben hepsini böyle ayrı ayrı bir hissiyat hissettim zaten. Bir.
Evet, çok şükür.
Sonrasında bu midye kabuklarının zaten şükür direkt böyle yukarıya bakması bir kere çok güzeldi.
Evet.
Yani orada zaten o duyguyu anlayabiliyorsun.
Sonra diyorum ki denizin altında e, bu kadar midyenin e, deniz altında bir arada yaşaması ne güzel diyorum, kardeşçe. Yo, yorumluyorum şu an ya kendi kendime. Sonrasında da e, mesela böyle dokularına baktığımda
Evet, çok farklı yerlerden getirdiğim taşlar var.
çok güzel.
Şehir dışından, şehir içinden. Yani topladığım taşların hikayeleri de var tek tek. Her biri bir başka yerden geldi.
Evet.
Ee, aslında midye kabukları da çok farklı yerlerden geldi. Ama e, şükür taşını üretirken ki enerjim de çok yüksek olduğu için daima şükür enerjisinde sevdiklerimizin varlığına şükretmek amacıyla hediye etmek isteyenler için böyle bir alan açmak istedim.
Geçmiş zaten. <laughs> Geçmiş. Çok güzel bir hediye.
Ee, burada Peridanya'da şükür taşlarını alabilirsiniz arkadaşlar.
Çok güzel. Evet.
Bir fiyatı yok. Fiyatını koyamıyoruz çünkü bu şükür. Sizin gönlünüzden ne geçerse Perihan ablacığım burada.
<laughs> Ben hala onlarla e, kurduğum bağda kaldım.
Onunla anlaşırsınız. Ben razıyım.
E, çünkü neden? E, insanların, e, bizler hepimiz unutuyoruz bazen evet şükretmeyi. Şunu gördüğümüzde evet deyip şunu bir hatırlatıcı olması bir kere çok güzel bir şey. E, ya çok güzel, ben şu an duygularımı anlatamıyorum çünkü ben e, taşı, toprağı, doğayı zaten çok seven bir insanım.
Ya çok çok.
Sonra hep diyorum böyle dokundukça hissetmeniz o kadar güzel bir şey ki. Evet ya, hissetmek, enerjisi.
Evet. Ya onu söyleyeceğim. Ben mesela beyinle nefes alma egzersizini keşfettikten sonra taşların güzelliğini daha çok hissetmeye başladım.
Evet.
Çünkü bir taşa saatlerce bakabiliyorum. Yani bu taşa baktığımda bunun milyonlarca yıllık bir hikayesi var.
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 Evet.
Ve onunla birlikte gelen e, bir yaşam döngüsü var.
<laughs>
Üstündeki midyenin de bir yaşam döngüsü var ve hepsi katman katman. Bu katmanları görmek, hayatın katmanlarını görmek beni çok mutlu ediyor.
Kesinlikle.
Burada işte rengarenk, farklı farklı.
Hayır, şuradaki şu yosunun kalması bile o kadar güzel ki.
Tabii tabii.
Çok güzel yani.
Çok hoşuma gidiyor benim de. Bir yaşanmışlık var. İnşallah sizlere mutluluk, neşe verir evinizde.
İnsanların böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Şu maneviyat, şu duyguları hissetmek, e, buruna dokunması aslında hepimizin ihtiyacı olan bir şeydi.
Çok şükür.
Ellerine, emeklerine sağlık, güzel kalbine sağlık.
Ay. Sen alan açtığın için ben teşekkür ederim Perihan abla.
<laughs> Ne demek? <laughs> Seve seve.
Böyle dükkanını açtın bize. Ee, burada arkadaşlar ne zaman isterseniz uğrayın, gezin, görün. Çok farklı eşyalar da var, hediyelikler.
Evet.
İnşallah e, sevdiklerinize onların kıymetini, değerini hatırlatan güzel şeyler bulursunuz burada.
İnşallah. Teşekkür ediyorum vallahi.
Sevgiyle.
Çok sağ olun.